Selam arkadaşlar. Encil Kainet kanalından ben Sani. Arkadaşlar tüm abone arkadaşlarım hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki birlik, bütünlük ve beraberlik içindeyiz. Tüm yorum yazan arkadaşlarım hepinize teşekkür ederim. Var olun, sağ olun. Arkadaşlar bugün bir farkındalık açılımı açacağız. Aslında size hızlı, hızla gelen bir mesaj, bir e, kısmet varsa bize açığa çıkmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Evet çok fazla lafı uzatmadan e, dünkü açılımın hakkında arkadaşlar e, ben e, 21-28 Mayıs için açılım açmıştım ve tabii ki orada yanlış bir anlatım e, sergilemişim e, Ve hatta kendime de sorguladım nasıl bu kadar e, bu böyle büyük bir yanlışı nasıl yapabilirsin? ...sonra işte ben de insanım... ...yanlış yapabiliyormuşum... ...yani e, bilemedim... ...kafam karışmış arkadaşlar... ...affınıza sığınıyorum... E, ...tabii sizde yorumlarda açıklama yaptım... E, ...orada bir yanlışlık... E, ...aktarım olmuş... ...kusura bakmayın... ...evet arkadaşlar şimdi... ...beni dinleyen ruh taşım... ...niyetin niyetimdir... ...eğer böyle bir düşüncem varsa... ...bana yakın vadede ne gelecek... Ee, bu bir kısmetse, bu bir maddi beklentiyse e, veya e, işte bu bir mesajsa yani içten içe kıpırdadığı ve bir şeyi beklediği bir şey varsa niyetin niyetimdir arkadaşım. Enerjilerini direkt kartlarımıza aktarabilirsin canlarım. Ve başlıyor e başlıyor e. Size hızla gelen kısmet ve hayatını değiştirecek mesaj nedir? Bu bir farkındalık e, açılımıdır canlarım. Evren sana neyi hızla getirmek üzere yola çıkarıldı? Evet, yola çıkardı. Evet. Ben kartları açacağım, sona doğru okuyacağım soruları. Hepsini soracağım. Bu ani değişim seni nasıl bir hayata taşıyacak? Bu ani değişim seni nasıl bir hayata taşıyacak? Evet. Beklediğim bolluk hangi alanda karşına çıkacak? Beklediğim bolluk hangi alanda karşına çıkacak? Evet. Emeklerinin karşılığını gerçekten geliyor mu? Emeklerinin karşılığı gerçekten geliyor mu? Evet. Hangi fırsatlar hangi fırsatları kaçırmamalısın? Evet. Güzel. Hadi bakalım Hadi. destek kartı alacağım ha e, destenin altına bakıyorum arkadaşlar gerçekten daha böyle bir değişik bakış açıyla bakıyor, baktığınızı hissettirdiniz bana e, belki uzak mesafede olan bir kişinin e, yani aynı şehire taşındığını e, şu anda haberin alıyorum hissediyorum burada. Ve büyük bir değişim yani bu kişinin sizin değişime uğradığınızı ve sizi daha çok kendinize zaman ayırdığınızı aslında daha bilge davranış sergilediğinizi ne istediğinizi ve ne istemediğinizi bildiğinin farkında olduğunuzu aklınızdaki kişiler de yani burada bir kişinin uzak bir mesafeden geldiğini kolektif olarak hissettirdiniz bana arkadaşlar. Sanki ya gelmiş ya gelecek gibi. Evet. Şimdi her sorumuz için de burada bir kart alıyorum. Evet. Ve şimdi böyle arkadaşlar bakın zaman zaman karanlık enerjilerimize düşüyoruz. Yani burada gölge yanlarımızla karşılaşıp onları kabul etmemiz gereken sürecimizde oluyor. Ve bunu kabul edin. Yani öfke de benim duygumdur. Ben bunu kabul ediyorum. Ve bunun neyden kaynaklandığını ve nerede onu bastırdığımı bilmeye niyet ediyorum. Yani zaten siz onun farkına vardığınızda o, o, o tamamen sizi sizinle uyum içerisine girecek, sizi başka bir yöntemle yöneldirmeyecek. Siz onu yöneteceksiniz arkadaşlar. Zaten gölgeler böyle. Sadece fark edilmeyi bekliyorlar. Evet şu anda evrenin sana neyi hızla getirmek üzere yola çıktığını bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın evrenin sana yola çıkarmak ve sana getirmek üzere olduğu senin masumiyetin. Yani geçmişte gerçekten e, çok e, böyle masum yürekli, e, belki işte böyle e, sev, sev canlı insanlara böyle e, daha çok destek veren, e, onları daha böyle koruyup kollayan amaç yani e, sana rahatça sırtlarını yaslanabilmesini imkan hissetmişsiniz geçmişte. Ve bir süreliğine gerçekten bu korkulardan dolayı kendinizi bir kenara çekmiş olabilirsiniz. Yani hatta diyebilirim böyle biraz buz prensesi veya buz prensi olmuş olabilirsiniz. Burada sizin için yeni bir haber geliyor arkadaşlar. Birincisi evrenin sana geçmişten bir kişinin geldiğinin habercisi. Yani sen çok fazla bu kişiyi de e, gözet gözetliyorsun. Belki bu kişi senden uzaktaydı ki az önce deste altındaki enerji de öyle geldi. Senden uzak bir mesafe ilişki yaşıyor olabilirsiniz. E, birincisi senaryo bu. Yani onun e, sana gelmesi ve sana destek çıkmasının habercisi burada evren... E ee, ikincisi burada e, sen korkularına yenik düşmemelisin. Sadece kendini ilahi akışa teslim et ve şu ana kadar yaşadığın e, tüm e, o yıkım anlarının e, sana e, kalbinin sana e, doğru yolu göstermesini ve onlardan ders çıkarmasını isteyebilirsin canlarım. Ve burada e, gerçekten hem bir e, geçmişten gelen bir ilişki evrenin sana hediyesi olarak gönderiliyor ve hem sanki bir yerlere başvurmuşsun iş, iş konusunda veya işte bir mail atmışsın e, mail bekliyorsun veya iş başvurusunda bulunmuşsun e, veya kendi için bir iş yeri açacaksın yani bir haber bekliyorsun ve bu seni son zamanlarda çok fazlasıyla kafanı meşgul ettiyse burada iyi bir haberin gelişini haberdar ediyor ama bakın arkadaşlar burada bir uyarım daha var size bu haber geldiği zaman e, geçmişin korkuları sizi aşağı çekebilir veya e, bu haberi görmezden gelebilirsiniz fırsatları açık olun dedi kartlarım. Evet hadi bakalım ikinci soru neydi? Bu anı değiş bu anı bu anın değişimi seni nasıl bir hayata taşıyacak dedi. Yani arkadaşlar böyle mi güzel olurdu? Şimdi öncelikle bu kartı göstereyim. Seni bir aşka taşıyan. Evet iş ve aşk. Yani sanki e, arkadaşlar bu ani değişim seni nasıl bir hayata taşıyacak diye sorduğunda hem iş hayatında başarı yani belki meşkele hem dengeyi sana, sana dengeyi getiriyor. Yani korkularının üzerine böyle basa basa onları fark ederek sadece işte e, onları dönüştürerek kendi dengeni kurduğunu bana gösteriyor. Evet iş hayatında e, daha bir e, sosyal çevrenle alakalı daha bir denge bulmak e, ve tabii ki burada e, sizin için aşk fırsatı hem iş ve hem aşk fırsatı tanınıyor ve bu da e, tabii ki arkadaşlar bakın. Belki terk edilmiş olabilirsiniz geçmişte, geçmişten gelen bu kişi, e, yani her sebepten dolayı da ayrıldıysanız veya ihanete uğradıysanız burada bir özürün gelmesini hissettirdi bana. Yani bu ani değişim seni güzel bir hayata taşıyacak aslında arkadaşım. Hem aşk hayatında ve hem beklediğin o özürün gelmesini. E, hissettim arkadaşım öyle görüyorum al ve kabul et e, veya da belki e, diğer senaryomuzda da işte e, bu kişiye çok aşıkdın çok seviyordun e, gelip de senden özür dileyecek ve yeniden e, bir şeyleri beraber ilişkini inşa etme durumunuz olacak çünkü burada bir gerçek aşktan da bahsetti beraber iş yapma durumunuzda olacağını hissettirdi evet Beklediğim bolluk hangi alanda karşına çıkacak diye baktığımda Şimdi arkadaşlar bakın bazı arkadaşlarımız gerçekten evden çalışıyor olabilirsiniz. Ee, ve bu beklediğim bollukla alakalı sanki bir süredir hayatında bir bloke var yani evet, ben bir şeylerin gelmesini bekliyorum ama bu bekleme beni fazlasıyla yıprattı diye böyle bir bana şey yapıyorsunuz yani çok fazla bekledim işte bir paraya başvurdum veya bir işe başvurdum işte bir kredi çekeceğim daha adıma çıkmadı veya böyle bir dert yanıyorsunuz ve gerçekten bu beklentiden siz fazlasıyla yıprandığını bana hissettirdiniz aslında sanki burada arkadaşlar size bir ilahi el uzanıyor. Ee, ve bu ilahi el e, diyeceğim ki... Yani bu kim olabilir? Nasıl birisi olabilir? Belki geçmişte sen birisine dua ettin. Ee, ve o duanın e, şu anda bir kişiden sana işte... E, ne deriz? Karmik olarak, güzel bir karma olarak size geri dönüşünü hissettirdi bana. Evet yani burada... Beklediğim bolduk hangi alanda karşına çıkacak diye baktığımda arkadaşlar ev almak isteyen veya başka bir eve taşınmak isteyen bu alanda başarı kazanacaksınız. Bunu hissediyorum. Ve diğer yönde de bunu da anlatmak istiyorum. Sanki arkadaşlar sizden geçmişte vefat eden bir kişinin çok fazla böyle sevdiğiniz bir kişinin, sizi rüya aleminde size, size mesaj vermeye çalışıyor Aslında ben bunu duymak istiyorum Çünkü şu şu anda tüylerim diken diken oldu Bize ne anlatmak istiyor Evet Duygusal hayatında ve girişimci hayatında Bakın arkadaşlar aslında burada size verdiği mesaj bu Birincisi tabii ki bunu siz ne kadar göz önünde bulundurmak isterseniz şu anda böyle bir ilham aldığım için anlatmak istiyorum. Geçmişte vefat eden bir sevdiğiniz bir kişi size böyle bir durumla alakalı mesaj veriyor. Sen diyor belki işte Belki birkaç kere veya bir kere boşanmış veya e, acı çekmişsiniz bir ilişki içerisinde olmuş olabilen arkadaşlarım var e, ve burada sanki yakın bir akrabanızın size bir mesajı budur Hayatınla alakalı karar vermen gerekeni işte e, karşı cins Olursa veya olmazsa buna bağlama diyor. Ee, sen zaten bu potansiyele sahipsin. Ve burada sanki e, aile çevren, sevdiğin çevreden destek alacaksın diye e, bir mesaj var. Yani burada sevdiğin veya beklediğin o bolluk için, hayatına çekmek için yani bu kadar kendini yıpratmana gerek yok. Evet belki duygusal anlamda çok fazlasıyla yıpranmış olan arkadaşlarım var. Burada size sanki bir ev alacaksan veya bir ev tutacaksan veya işte herhangi belki bir araç alacaksın. Burada kendi alanını inşa etmekle alakalı sana verdiğim mesaj bu. Aslında biraz yordu üfleye üfleyeyi yani kararlarını daha mantıksal ver. Belki işte o takılı kaldığın geçmişteki ilişkin şu anda senin bir işine yaramayacak veya yarası yarayabilir de arkadaşlar şu anda ben sadece yani iki durumu da izah etmeye çalışıyorum. Burada bir destek ailenden destek alacaksın. Yani seni seven, bir kardeşim mi, bir ablam mı veya annem varsa annem mi böyle bir kişiden destek alacağını görüyorum veya geçmişte ayrıldığım bir kişiden de destek alma ihtimalini hissettirdi bana. Yani illaki o kişiyle ilişki yaşamak amaçlı değil. Onun bir desteğini görme ihtimaliniz olacak ve buradaki kişi de sanki size bunu anlatmaya çalışıyor. Destek almaya açık ol ve tabii ki bunu dile de getir. Yani yardım ihtiyaçlarını dile getirmen gerekiyor. Yoksa işte tek başına çabalamak seni yıpratıyor diyor. Arkadaşlar yardım istemekten çekinmeyelim lütfen. Hepimiz insanız. Gerçekten zaman zaman ihtiyacımız olur destek almaya. Evet, şu anda diğer soruya geçiyorum. Emeklerinin karşılığını gerçekten emeklerinin karşılığı gerçekten geliyor mu? Evet, evet, evet. Evet, bakın arkadaşım, çok güzel. Şu ana kadar emek verdiğin her neyse arkadaşım şu anda mesela diyeceksin ki... sani ben işte kitabımı yazdım veya işte kitabımı sundum... ...işte bununla alakalı daha geçmişte bir gelir elde etmediysem... ...şu anda oradan sana bir gelir elde etmeyi başlayacaksın diyor. Ve burada sanki senin bir özgüveninin artışını... ...sanki böyle hem sosyal mecralarda tanınacaksın ve hem işte sosyal çevrende daha çok böyle e, göze böyle yani o ışığınla e, o parıltınla hatta bir güneş gibi Doğacağını bana hissettirdin. Senin geçmişte görmezden gelen insanlar aslında senin ne kadar çekici olduğunu ve ne kadar hayatınla alakalı aslında bazı arkadaşların işte çevresindeki insanlar böyle de hissediyor olacaklar. Yani bu kişi ne kadar şanslı, ne kadar işte istediği her şeyi yapabilme gücüne sahip olduğu. Ama burada yani ben gerçekten yani emek sarf ettiğinizi ve hayatınızla alakalı şu andaki konuma gelmenizle alakalı çok fazlasıyla emek sarf ettiğinizi görüyorum. Ve burada bir şeyler başlatmak istiyorsunuz. Eğer bir e, iş yeriyle alakalı gündeminiz varsa veya işte bir projenizi bitirmekle alakalı veya bir projeni başlatmakla alakalı veya burada herhangi bir durumla alakalı arkadaşlar bir çalışma içerisindesiniz. Burada yeni bir başlangıç ve bu başlangıcın sizin için gerçekten güçlü bir başlangıç olduğunu ve çevreniz tarafından destekleneceğinizi ve bu alanda size bolluğun geleceğini gördüm arkadaşlar. Alın kabul edin 777 mühürleyin yani emeklerinizin karşılığı size doğru geliyor canlarım. Şimdi hangi fırsatları kaçırmamalısın diye tavsiye alacağız. Evet. Bakın arkadaşlar burada aslında size gelen yeni bir şanstan haberdar olmanızı istiyorum yani size belki yeni bir fırsat kapısı açılıyor ve zaman zaman belki bundan korkuyor olabilirsiniz. Ee, ve burada bakın yani aslında korkunuz da boşuna değil bir kısır döngüye düşmekten ve yeniden yaralanmaktan korktuğunuz bir çevre vardır geçmişte işte çok böyle e, laf kalabalığı yapmışlar dedikodu yapmışlar e, veya sizin e, yapacağınız bir işi yarım yamalak bıraktıysanız e, yani burada insanların e, aslında sizi o konuştukları her bir mesela yargı mıydı? Onu aslında pozitif yönünü düşünmeye çalışın. Çünkü orada aslında senin için bir şey vardır. Yani birisi gelip işte sen neden işte ne bileyim sen neden bu öceği sürdün der. Yani neden ellerin bugün bu halde der. Sen orada aslında incinmemelisin. Sadece o kişinin kendi iç çatışmasıyla alakalı sana bunu yansıttığını anlamalısın. Ve aslında orada çıkarman gereken ders, acaba ben burada incedim mi? İncediysem neden incedim? veya işte burada işte kendimi geri çektiysem neden kendimi geri çektim? Ya ben de özgüven eksikliği mi var? Ya ben kendimi yetersiz mi buluyorum? Bunların farkına var diyor. Yani oraya takılı kalmadan kendi hayatına da devam et ve oradaki farkındalığı al ve çık takılı kalma diyor. Evet burada işte senin için hangi fırsatlar ve tavsiyeler var can arkadaşım? Bakın arkadaşlar aslında burada bir kişilerden destek alabilme ihtimaliniz çok ve bu aile bireyleri de olabilir belki yakın arkadaşımız veya fikrinizin yani zihinsel olarak birbirinizin düşüncesine saygı duyduğunuz bir kişiyle alakalı da olabilir. Aslında belki kadersel olarak aynı durumu yaşamış olabilirsiniz çünkü aynı frekansta olan kişiler görüyorum burada. Evet e, buradaki kaçırım, kaçırmaman gereken fırsatlar aslında çevrenle, çevrenden alman gereken destek e, veya kendini çok e, yani çok fazla kapattıysan eğer e, çevrenle sosyal durumlarla alakalı insanlarla çok fazla böyle konuşmuyorsun, iletişime geçmiyorsan yani burada sen senin için çevrenden gelen destekler var. Bunu almaya açık ol diyor. Aslında e, sanki bir ilahi destek sadece e, insanların aracılığıyla size geldiğini hissettirdi. Ve burada 7 e, rakamı alıyorum arkadaşlar. E, ve sanki burada o 7 e, gün 7 hafta sizin için e, yeni bir e, ışıltılı hatta böyle e, bir anda hem egonuz yükselecek ama pozitif egonuz ve hem de arkadaşım sanki böyle bir ışık gibi sana bir parıltı, bir nasıl derim kariyerinde bir yükseliş ve bu senin için bir ilahi kapının olduğunu bilmen gereken süreç. Burayı kart istiyor muyum? Biraz fırsatları bence bakalım. Yani biraz bu fırsatların e, hakkında bize bilgi akmasını talep ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu fırsatlar size geldi. <laughs> Pardon. Bu fırsatlar size geldiği zaman arkadaşlar dikkat edin, dikkat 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 edin derim. E, bazen e, işte egoya düşebiliriz dedi kartlarda e, ve burada gerçekten. E, mütevazi demeyeceğim de aslında işte o egonun gölge yönlerini dikkat edin ki düşmeyelim yani kibirli olmak falan yoksa egonun insanda da olması gereken bir durum tabii ki bunu çok fazlasıyla kibire dökmeden işte can, acı, can acıtıcı olmadan böyle stratejiyle yönetmeniz gerekiyor. Ve burada size bir fırsat belki bir yurt dışına seyahat veya işte başka bir şehir veya başka bir ülkeye bir iş durumu imkanı çıkacak olabilir. Ve bu fırsatı değerlendirmeniz sizde büyük bir değişim ve dönüşüm yaratacağını görüyorum. Arkadaşlar burada gerçekten bir yerlere yurt dışında başvurduysanız eğitimle alakalı veya yeni bir şeyler başlatmakla alakalıysa burada başarılı olacağını görüyorum. Evet, bakın arkadaşlar size bu haber geldiğinde, bu fırsat geldiğinde biraz o korkularınıza yenik düşebilirsiniz. Ama yani zaten o korkuyu fark et, biliyorum. Kısır döngüye düşmek istemediğinin farkındayım. Ama sen burada bir içindeki ilaha güven yani kalbini tamamen ilahi akışa teslim ederek karar vermeye niyet et diyor. Burada korkularına yenik düşmek sadece fark et ve onları dönüşmesine izin ver dedi. Evet arkadaşlar aslında bu fırsatın size gelişi size çok sağlam bir fırsat olduğunu sadece gerçekten standartlarınızı ortaya koyun yani bundan başka bir şey demeyeceğim. Çünkü çok sağlam bir şey geliyor ve bunu kabul edin. Yani burada illaki yurt dışı da e, demeyeceğim arkadaşlar. Belki şehir mesafesi, belki yurt dışı veya belki işte evinize gelen bir kısmet. Yani bu size bir hediye aracı olabilir. Uzak mesafede bir kişinin bir ilişki durumunu bekliyorsanız, size gelişini hissettirdi. Yani burada köklenmekle alakalı da bir enerji alıyorum. Bunu alın, kabul edin arkadaşlar. Çünkü çok güzel farkındalık mesajları geldiğini hissettim ben canlarım. Evet, şu anda kartları bir kenara bırakacağım. Başka bir şey duymak istiyor muyuz? Ee, başka bir şey sormak istiyor muyum? Evet, biraz size tavsiye kartı çekelim. Okey, tamam. Şimdi bu fırsatların önünde size ne tavsiyeler geliyor? Tamam okey arkadaşlar yani bakın Aslında bakın Burada size gelen tavsiyeler Kupa ikilisini verdi Sanki yani burada illaki Bir aşk durumu var Var olduğunu görüyorum Ama Gerçekten kendinizi kapattığınızı Ve bir durumu Yani aslında kendinizi Daha iyi bir şekilde yönet yönettiğinizi Evet Biraz daha bir şeyleri gizlediğinizde yani bana hissettiriyorsunuz aslında burada aldığınız tavsiyeler evet belki böyle geçmişte kartlarını çok fazlasıyla açık oynayan kişiler varsa burada bir durmaları aslında kendilerine yönelmeleri ve sezgilerini dinlemeleri gerektiği bir süreç var. Ee, belki e, kendinden çok mesafe açan arkadaşlarım için yani evet e, şu anda ben kendimi çok seviyorum diyen arkadaşlarım olabilir. Hayır kendimden mesafe açmadım ama zaman zaman e, yani kendilerinin var olduğunu bile yadırgayan arkadaşlar oluyor. Ben buradayım, ben varım belki işte hayatım için mücadele ediyorum ama durduğum yerde sayıyorum diyen arkadaşlar da görüyorum şu anda burada sezgilerini dinle diyor aslında senin için bir fırsatın gelişini görüyorum diyor ama sadece kendini sürekli almamaya özen göster almaya açık ol dedi kartlarda ve evet belki işte bir yönlerini göstermekten çekiliyor olabilirsin. Yani bu korkularında olabilir. E, bu işte düşüncelerini gizlemek de olabilir. Belki özgüven eksikliğinde olabilir. Yani burada bir şeyleri e, sanki e, tavsiye alıyorum. Ya gizlemen gereken bir süreçtesin. Yani bir işler başlatacaksın. Aslında söylememen gereken bir durum var. Yani şimdi çevre etkisiyle onun bozulma ihtimali varsa söylememeni. Ee, tavsiye ediyor kartlar. Ee, ve tabii ki burada almayı açık ol tavsiyesi alıyorsun. Sezgilerine güven ve içgüdülerinin rehberliğini al dedi. iletişimlerini sağlam bir şekilde kur dedi. Sadece özgüven bak arkadaşlar çok fazla sarı teması aldık. Yani o özgüvenini sürekli bunu kendine aynanın önüne geç, gözlerinin içerisine bak. Ben özgüvenliyim. Ben yeterliyim. Ben değerliyim. Ben sezgilerime güveniyorum ve içgüdülerimin rehberliğini almayı seçiyorum. Evet yani burada işte kendimi oluşturuyorum, kendimi geliştiriyorum, kendimi ifade ediyorum, kendimi aşıyorum bu olumlamalar sizi daha bir yüksek potansiyelinizi bulmak için destek olacak ee, arkadaşlar gerçekten burada güncelinizde de çok fazlasıyla duygusal e, planda duygusal anlamda kendinizi tatmin olarak hissetmek istiyorsunuz bunun farkındayım yani bunu da hissetmek yani duygusallığı böyle doya doya yaşamak istiyorsanız da işte almayı açık ol dedi biraz da işte o e, Alman gereken yani karşındaki kişiden beklentilerini karşılamak adına biraz o strateji taraflarını kullanabilirsin dedi kartlarımız. Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiysen beğeni butonuna, abone butonundan, zil butonunu açabilirsiniz arkadaşlar. Ve gerçekten arkadaşlar abone olmak ücretsizdir. Ee, ve yorum yazabilirsin. 7 7 7 aldım, kabul ettim ve mühürledim. Bana uyanları, uymayanları evrene iade ettim diyebilirsin. Yorumlarda canlarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.